Hemen şunla başlayayım tabii. Bugün içerisinde çok sayıda açıklama var. Yani hem Avrupalı devletlerden işte az önce aktardım. Amerika, pardon, Birleşik Krallık, İngiltere, Fransa Dışişleri Bakanı ve Almanya Dışişleri Bakanı Yardımcısı Suriye Özel Temsilcisi Tom Barak'ın da aralarında olduğu bir toplantı yapıldı ve bu toplantının sonuçları açıklandı. Örneğin Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi'nde de bir şey vardı, bir gösteri vardı. Orada da birçok milletvekili Rojava'ya danışmasını dile getirdiler ve özerk yönetime sahip çıkılması gerektiğini dile getirdiler. Bu tepkileri nasıl görüyorsunuz? Bunlar nasıl sonuçlar doğurabilir? Yani Kürtlere karşı şu anda bu komployu kuran devletler üzerinde ne kadar caydırıcı sizce?
Ya elbette bu tepkiler önemli, kıymetli ama geç kalmış tepkiler olduğunu ifade etmek lazım. Yani nihayetinde Kobani bir insan, hani IŞİD'e karşı insanlık adına mücadele eden ve bu konuda sembolleşen bir kent ve Kürt halkının direnişi de bu anlamıyla Rojava'da IŞİD'e karşı yürüttüğü savaşta gerçekten sembol bir hani dünyadaki halklar mücadelesi açısından çok tarihi ve önemli bir anlam vardı. Dolayısıyla bu mücadeleler aslında bu açıklamalar geç kalmış açıklamalar. Yani nihayetinde şu anki tabloda Kobani hala yoğun bir abluka altında. Kürt halkının Rojava'daki aslında sadece Kürt halkının değil, işte Süryanilerin, Arapların, Dürzilerin, Alevilerin tehdit altında olduğu bir Rojava, Kuzeydoğu Suriye gerçekliği söz konusu. Yani bu nedenle bir hani bütün dünyanın aslında Rojava'daki Kürt halkının statüsünü tanıma ve bunun yanında yer alma, mücadele etmesi elbette ki bir hani dünya bu konuda aslında Rojava'daki direnişe borçlu denilebilir. Yalnız ben bir şey de ifade etmek istiyorum. Siz başlarken bir şey söylediniz. Bunu düzelterek de devam etmek istiyorum. DEM Parti'nin yardım konvoyları dediniz ama bugün Amed'de Amed Kent Konseyi o 100'ü aşkın kurum bir çağrı yaptı. Dolayısıyla biz onlardan sadece bir tanesiyiz. Yani tek başına diğer kurumların şeyini görme, hani haksızlık olur. Emek veren diğer kurumlara, çağrı yapan, mücadele eden diğer kurumlara haksızlık olur. Bu konuda hani yardım hazırlığı ya da şeyi aslında yüzü aşkın sivil toplum örgütünün çağrıcısı olduğu, içerisinde olduğu bir koordinasyon gerçekleştiriyor.
Evet,
Bu düzeltmeyi yapmak istiyorum başlarken.
Düzeltme için çok teşekkürler gerçekten. Belki o heyecan içine ben de atlamış olabilirim. Aslında önümdeki kağıtta da o yazıyordu. Fakat DEM Parti'den bir sanıyorum Mehmet Rüştü Tiryaki'nin bir açıklaması var. Belki ona takılıp kaldım. Yani o şöyle demişti: Müşterinin sınır kapısı açılırsa biz şu anda 100 tır gönderecek düzeydeyiz ilk anda, öyle söylemiş. Belki oradan aklımda kaldı.
Evet.
Tam da iyi bir noktada değil.
Muhtemelen, çünkü belediye başkanlarımız da, Amed Büyükşehir Belediye Başkanımız da bugünkü açıklamada konuşmacıydı.
Evet. Doğru.
Yani bu konuda DEM Parti elbette bir seferberlik ruhuyla çalışmasını yürütüyor.
Doğru.
Ama dediğim gibi tek başımıza değiliz. Birçok sivil toplum örgütüyle ortak yürütüyoruz bu mücadeleyi.
Evet, tabii 100 tane 100 sivil toplum örgütü dediniz. Arada bu Kürtlerin bütün dinamiklerini kapsıyor, öyle değil mi?
Ya elbette sadece Kürtlerin değil aslında bütün demokrasi güçlerinin bütün dinamiklerini karşılıyor. Yani sonuçta bugün aslında siz söylediniz, yani Türkiye'de de aslında önemli açıklamalar söz konusu oldu. Yani dünyada açıklamalar nasıl ki Kürt halkının haklı mücadelesini gören açıklamalar olduysa bugün DEM Parti'nin biz eş genel başkanlarımızın ziyaret ettiği siyasi partiler oldu. Yine parti sözcümüzün başkanlık ettiği bir heyet sivil toplum örgütlerini de Türkiye'de Ankara'da ziyaretler gerçekleştirdi. Ve aslında herkeste bir ortak hani Rojava'da yaşanan IŞİD barbarlığına karşı bugün işte çete mantığıyla HTŞ'nin yürüttüğü o saldırı konseptine karşı ortak bir tavır var. Dolayısıyla aslında Türkiye'de demokrasi güçleri, Türkiye muhalefeti, başta kadınlar ve gençler sokakta ve bu konuda tepkilerini ifade eden ve Rojava halkıyla dayanışma içerisinde olan bir yerdeler. Bu anlamıyla Kürtler evet bu sürece hani kuzeydeki Türkiye'deki Kürtler bu sürece evet öncülük ediyor. Ama Türkiye'nin sol sosyalist ve demokrasi güçleri de bu mücadele hattında bizimle beraberler. Sonuçta Rojava halkı, yani Rojava direnişi de aslında bir enternasyonel mücadeleydi aynı zamanda. Bugün dünyanın her yerinde de bir sahiplenme düzeyi tam da o mücadele ruhuna denk bir şekilde gerçekleşiyor. Evet, Kürtler öncülük ediyor ama siz de başlarken ifade ettiniz. Aslında birçok aydın, yazar, işte Nobel ödüllü yine işte senatörlerden, parlamenterlerden bu konuda bir tepki ifade eden, Rojava halkıyla dayanışmayı ifade eden bir yerden bir açıklama hattı var, sahiplenme hattı var.
Evet. Şimdi Türkiye başına itibaren yani Suriye'de, Kuzeydoğu Suriye'de Kürtlerin herhangi bir şekilde bir statü elde etmesine karşı yoğun bir çaba gösteriyor. Yani hem askeri, politik, diplomatik bir çaba gösteriyor ve açıktan bir HTŞ taraftarlığı var, cihadist taraftarlık var ve sahada kendisi, yani bunu da inkar etmiyorlar. Bu Türkiye'yi nereye götürüyor? Yani bu Türkiye'yi nereye sürüklüyor? Çünkü hani bu iş daha işin başındayız. Bu işin nereye gideceğini, daha kimin canının yanacağı belli değil. Bunu da Türkiye'yi yönetenler nasıl bir ateşle oynadıklarının farkındalar mı acaba?
Yani umarım farkında olmadan yapıyorlar. Çünkü bu kadar farkında olarak bile bile böyle hani savaş ve şey karşıtlığı yapmak gerçekten akıllara ziyan. Yani ama tablo şunu gösteriyor ki aslında çok bile isteye ve farkında olarak gerçekleşiyor. Çünkü bir akıl tutulması hali var. Ya şöyle bir durum var. Şimdi Rojava ya da işte Kürt halkının Orta Doğu'daki mevcut durumu, varlığı ve öncülük ettiği o insanlık ve mücadele değerlerinin bütün dünya farkında. Ve ısrarla da özellikle işte hani Türkiye'nin de içerisinde olduğu kimi güçler ısrarla da Kürt halkının haklı taleplerini böyle hani kriminalize eden, suçlayıcı, terörize edilen bir yerden varlıklarını hani ifade ettiler ve hepimiz çok iyi biliyoruz yani Türkiye çok uzun süredir aslında Orta Doğu'daki dış politikasını Kürt halkının statüsünün kazanmasına, varlığına karşı bir Kürt düşmanlığı üzerinden yürütüyor. Yani şöyle bir durum yok. Şimdi şu an işte bizim diyelim ki Nusaybin'de, işte Suruç'ta, işte Kızıltepe'de, Karş'ta Amude var. İşte Amude'dir, Kamışlo'dur, Kobani'dir. Bu sınırlar aslında Türkiye sınırları şu an Kürtlerin orada varlığından kaynaklı bir hani güvenli. Oraya, o sınıra IŞİD'ler dayandığında aslında asıl tehlike o zaman başlıyor. Bunun farkında olmak lazım. Yani sonuçta işte Nusaybin sınırına ya o güven, oradaki o IŞİD mantığı, IŞİD tehlikesi bütün coğrafyayı etkileyecek bir yerde. Hatırlarsanız aslında IŞİD dediğimiz güç Kürtler, hani Kürtler tarafından yenilgiye uğratılmadan önce dünyanın farklı yerlerinde de tehditler savurdular. Yani insanların yaşam alanlarına müdahale ettiler. Birçok sivili katlettiler. Yani aslında tehlike artık sadece Türkiye için de değil.
Evet.
O IŞİD mantığı orada hayata geçtiğinde bütün dünya için yeniden bir tehdit hattı oluşacak ve biz Colan hükümeti, yani geçici Şam hükümeti oluştuğundan beri çok şey ifade ettik. Sonuçta işte üzerindeki kıyafet değişince işler işte demokrasi ya da insanlık yanlısı bir tutum içerisine girmiyorlar ki Dürzülere yönelik katliamda bunu gösterdiler, Alevilere yönelik katliamda bunu gösterdiler. Yani bir tehdidi böyle adım adım gelen bir şey oldu ve dünya aslında yani oradaki o IŞİD mantığının kendini bir şekilde konsolide etmesinin önünü açtı demek mümkün. Yani gelip dolaşıp işte Kürt halkına saldıran bir yerden saldıran bir tablo ortaya çıktı.
Evet.
Ve bu asla ne dünya halkları açısından ne Kürt halkı açısından kabul edilebilir bir durum ve herkes için bir tehdit hali söz konusu artık.